Dostlar selamlar. Yine Hilux'la karşınızdayım. Bugün tekrardan geçen videomda yapmış olduğum gibi 1600 kilometre yol yapacağız. Ancak bu sefer biraz şartları değiştireceğim. Hem son gelen mazot zamlarından dolayı şartlar değişecek, hem de aracın içerisinde biraz yük var bu sefer. Kasada 500 kilo civarı yük var. 500 kilo diyelim. İçerisinde 5 kişi var. Bunlara da 500 kilo dersek ekstra bir tonluk yük var aracın içerisinde. Aracın özellikleri 2.4 litrelik motoru var. 18 inç jantları var üzerinde. Kendi kilosu 2100 kilodur diye tahmin ediyorum. Geçen 1600 kilometrede 2700 lira mazot yakmıştık. Gelirken 3 kişiydik içerisinde. Kasada çok fazla yük yoktu. Bu defa araç tam 3100 kilo civarında bir yükle Aydın'dan Artvin'e doğru aşağıdan yukarı bir biçimde gitme sağlayacağız. Bakalım araç ne kadar mazot yakacak. İlk başta sizlere kilometreyi göstereyim. Kilometre 6124 kilometrede. Yani 3 ay oldu aracı alalı. Belki de o kadar da olmamıştır. <laughs> Neredeyse 10.000 kilometreye dayandık sayılır. Bayağı geziyoruz. Bu kilometreyi tabi arazide yapmadım. Tamamen asfaltta yaptım. Aydın'a geldim. Oradan Bursa'ya gittim. Bir daha geldim gittim vesaire derken 6000 kilometreyi devirdik. Her neyse. Mazotumuz şu an tamamen dolu. Yola başlayacağım. Yolu da kısa kısa videolar çekerim. Videolarda petrol ofislerine gideceğim. Yakıt fiyatına bakacağım. Aldığım mazotu göstereceğim. Diyeceğim şuradan şuraya kadar geldim diyeceğim. Daha sonra bir daha bittiği zaman yine aynı şekilde göstereceğim. En son Artvin'e gidince depoyu dolduracağım. Fişleri diyeceğim. Alın bu kadar yaktı. Yani konsept bu şekilde dostlarım. Şimdi videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, az önce araç hakkında bilgi vermiştim. Şunu da ekleyeyim. Aracın kliması 18 dereceye kadar açık şu an. Araç manuel vites. Bunu da belirteyim. Bunları atlamayalım. Denizli'ye çıktım. Afyonkarahisar'a doğru ilerlemekteyim. Halen yakıt göstergemizde çok fazla aşağı doğru bir hareket yok. Ortalama 100-120 kilometre arasında 5. 6. vites bandında ilerlemekteyim. Şu an yakıt tüketimim 8.7 litre olarak gösteriyor 100 kilometreye. Ankara'da veya daha ileride bir mazot alacağım. Bakalım Aydın'dan oraya kadar ne kadar yakmış. Bunları inceleriz. Şu an Ankara'ya çıktım gidiyorum. Şu güzel gökkuşağını sizlere göstermeden olmaz diyerek kısa bir video daha çekeceğim. Şöyle. Halen mazot almadım. Mazot seviyem de bu şekilde. Yaklaşık 600 kilometre civarı yol gittim.
Şimdi devam ediyorum. Petrol ofisinde görüşürüz. Şimdi Çorum'da akaryakıt istasyonuna geldim. Güncel yakıt fiyatı 24 lira 53 kuruş. Euro dizel alıyorum. Hemen depomun ne kadar boş olduğunu sizlere göstermek istiyorum. Depo neredeyse bitti, bitecek düzeyde. Şimdi pompaya yanaşalım, bakalım Aydın'dan Çorum'a kadar bu araç ne kadar yakmış. Şu an araca mazot alıyorum. Bakalım ne kadar alacak. Evet, yakıtı tamamen doldurdum. Bakalım fişe. Tam 1540 lira mazot aldı. Kaç litre almışız? 62 litre mazot yakmışım. Aydın'dan Çorum'a. Şimdi yoluma devam ediyorum. Muhtemelen bir sonraki mazotu Artvin'de alırım diye düşünüyordum. Bakalım. Şu an Artvin Merkez Aytemiz Akaryakıt İstasyonu'ndayım. Buradan Euro dizel mazot alacağım dostlarım. Bakalım depomuzda ne kadar mazot kalmış. Çeyrek depo denilebilecek bir düzeyde mazot kalmış netlerse. Çorum'dan sonra mazot almadım. Toplamda 1540 kilometre civarı yol geldim. Geçen diyeceksiniz 1600 kilometre yol gelmiştim. Köyden geldiğim yolu vesaire ekleyince 1620 kilometre civarı yol oluyor. Onu da zaten eklerim. Buradan oraya ne yakıyor onu da yazarım. Şimdi hemen pompaya yanaşalım. Bakalım Çorum'dan Artvin'e ne kadar yaktı. Daha sonra videonun sonuna gelelim. Bakalım Aydın'dan Artvin'e bu defa dönüşte bu son zamlarda ve ekstra olarak bakın söylemiştim, klima açık. Halen daha açık klimam. Bu arada jandarmalar, radarcılar geliyorlar bir yerden. Muhtemelen benim gideceğim yöne gidip orada yol kesecekler. Ben onlardan önce gideyim. <laughs> Ceza yemeyelim. Her neyse, şimdi pompaya yanaşalım. Evet, mazotu doldurdum. Çorum'dan Artvin'e 1376 lira mazot yaktık. 55 litre mazot tüketmişiz. Şimdi diğer mazot fişini de alacağım. Bakalım toplamda ne kadar yakmışız. Evet arkadaşlar, yorucu bir yolculuğun daha sonuna geldik. Toplamda 1600 kilometre yol gittim. Yol boyunca toplam 3 kere mazot aldım arkadaşlar. Mazotumun birini Çorum'da almıştım. Diğerinde geldim Artvin'de aldım. Sonuncu mazotu dedim ki Yusufeli'de alacağım. Yaklaşık 100 lira civarında mazot yakarız dedim ki öyle de oldu. İlk başta Aydın'dan Çorum'a şöyle 1540 lira mazot yaktık arkadaşlar. Bu Aydın'dan Çorum'a yaktığımız mazot. Daha sonra Çorum'dan Artvin'e geldiğimde bir mazot daha aldım. Burada da 1376 TL mazot aldık ve son olarak Artvin'den Yusufeli'ye 100 lira daha mazot aldım. Sonuç itibariyle toplamda 3016 TL mazot yakmış olduk. Bu son zamlarla beraber bir de ilave olarak kasa doluydu. İçerisi 5 kişi vardı içeride. Bu şekilde olmasına rağmen bile 3016 lira mazot yaktık. Giderken yine aynı yolu kullandım. Aynı hızlarla gittim vesaire vesaire. Bunların hepsi aynı şartlarda yapıldı. Giderken 2700 lira yaktım. Gelirken de tam 3016 TL mazot yakmış oldum arkadaşlar. Böylelikle videomuzun sonuna geldik. Çok fazla lafı uzatmayacağım. Sizce bu 2.4 litrelik motoru ile manuel araç bu arada HİLUX alınır mı? Son zamlardan dolayı yine arazide olsun. Arazi modlarında çekeceğim ilerleyen zamanlarda. Arazide ne kadar yakıt yaktık onu da deneriz. Veya asfaltta sürmek için ideal mi? Yorumlar kısmında belirtin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.